Merhaba Sanat Ortamı izleyicileri. Bugün sizlerle erkek saç çizim modelini işleyeceğiz. Geçen derste kadın saç modelini işlemiştik. Bu sefer erkek yapalım dedik. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda yine farklı saç stilleri yapacağız birlikte. Şimdi kalemleri tanıtıyorum öncelikle. Böyle bir istek geldi. Kullandığım kalemler iki tane. Benim genelde koyu ton kullanıyorum. 8, 8B ya da 9B ya da 6B de olabilir. Bunlar tamamen size kalmış. Bir de uçlu kalem kullanıyorum. Bu 2B oluyor derecesi. Sert silgi kullanıyorum. Yine kalem silgi ince detaylar için. Yine maket bıçağı kalemi açmak için ve kaynaştırıcı kalemleri. Yine hamur silgimizi unutmadan hamur silgimizi de tanıtalım. Bu şekilde bunlar benim için yeterli olacak. Yapmam gereken şey için. Şimdi öncelikle taslağımı oluşturuyorum. Taslak dediğim şey zaten daha önceki videoları izlediyseniz araştırma çizgisi de deniyor buna. Araştırma çizgisini bulmak için, yani kullanmak için yapacağınız şeylerden bir tanesi de H kalemler kullanmak. Yani burada benim kullandığım F kalem ya da H olur, 2H olur. Bu taslağı çıkarmak için, yani bastırmadan yaptığım bir şey. Hemen hızlı bir şekilde şu şekilde hemen saçımı çıkartmaya başlıyorum. Ne yapıyorum? Hızlı hızlı burada yaptığım şey hızlı bir şekilde bir sürü çizgi kullanarak doğru çizgiyi bulduğum zaman biraz daha siyah yapmak. Yani biraz daha belirginleştirmek. Karşıdaki insana bu benim doğru çizginin olduğunu göstermek. Şu orada bir şey görünmüyor şu an çünkü bayağı seyrek çiziyorum. Yani bastırmadan yapıyorum. Doğru çizgiyi bulduktan sonra zaten birazdan bastırınca siz de daha net bir şekilde görmüş olacaksınız. Ne yaptım? Bu şekilde hemen taslağımı çıkartmış oldum. Şuradan devam edelim. Şu şekilde havalı saç. Bir şekilde aşağı doğru şöyle indirdik mi tamamdır. Saçımız ortaya çıktı. Yani görmüş olduğunuz gibi fazla kasmana gerek yok. Burada yapacağımız tek şey bir sürü çizgi kullanarak doğru çizgiyi bulmak. Doğru çizgiyi bulduktan sonra biraz daha belirginleştirmek. Şimdi uçlu kalemimizle bulmuş olduğumuz çizgileri biraz daha belirginleştirebiliriz. Şu şekilde. Benim doğru çizgilerim. Şuradan şöyle çıkıyor saç. Şu şekilde.
Bu şekilde aşağı indiriyorum. Bu şekilde saçı şeklimi, modelimi çıkartmış oldum. Bundan sonra yapacağım şey yine bir önceki saçta yaptığımız gibi 9B ile ya da 8B ile artık hangi kalem varsa elinizde en yüksek dereceli kalemle koyu olan yerleri belli etmek. Bu şekilde mesela koyu olan yerleri belli edebilirim. Biraz kalemi yan tutarak hızlı bir şekilde ne yaptım? Koyu olan yerleri belli ettim. Burada da aynı şekilde alt taraf olduğu için biraz daha gölge oluyor burası. Şu şekilde yaptığımız zaman saç modelimizi çıkartmış olacağız. Buradan da yine saçımız geliyor. Şu şekilde aşağı doğru iniyor. Görmüş olduğunuz gibi saç modelimiz çıktı. Çıktı derken yani taslak hali, fonunu da oluşturduk. Yani zeminini. Bundan sonra yapacağımız şey biraz daha rötuş diyebiliriz. Şimdi yapacağımız şeylerden bir tanesi de hızlı bir şekilde burayı kaynaştırmak olacak. Yani alt zeminimizi oluşturacağız. Burada bu tekniğe mesela bir sürü teknik kullanabilirsiniz. Peçete olur, farklı şeylerle de olur. Bu tamam sizin tarzınıza kalmış bir şey. Bunlar yeni başlayanlar için yapmış olduğum bir video serisi ya da eğitim olduğu için fazla yani detaylara girmeden ya da teknik detaylara girmeden yapıyorum ki hevesiniz olsun. Yoksa bunu ben kaynaştırma kalemi olmadan da yine aynı şekilde o tatta daha güzel yapabilirim. Bu sırf sizin için daha kullanışlı, daha gerçekçi, sizin için daha bir motivasyon verici olması için bu şekilde yapıyorum. İlerleyen videolarda zaten tarama yöntemi, işte gölgeleme yöntemi, bir sürü teknik var. Mesela teknik anlamda, akademik anlamda. Onları da yavaş yavaş birlikte işleyeceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi temel taslağımı çıkardım. Şimdi yine kalem silgimle açık olan yerleri biraz daha belli ediyorum. Bir şekilde biraz daha bastırıp buradan da şimdi saçın dalgalı olma hissini bu şekilde vereceğim.
Bu şekilde ne yaptım? Saçın dalgalı olduğunu, parlak olan yerleri, açık olan yerleri bu şekilde belirtmiş oldum ben. Şimdi bundan sonra yapacağım şey yine 9B ile de olabilir koyu olan yerler için. Yine her zamanki gibi ne yapıyorum? Alttan bir tane kağıt alıyorum. Bu şekilde elimin yine bozulmaması için. Şuradan başlayalım koyu olan yerleri. Çünkü bunlar bayağı en koyu yerler. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi şu an yaptığım şey mesela tarama yöntemiyle gölge vermek. Yani o tel hissiyatını karşıdaki bakan insanlara verebilmek asıl mesele burada. Çünkü o tel hissiyatı, mesela bir taşa taş hissini, bir kumaşa kumaş hissini, o yumuşaklığı falan çizgilerinizle belli etmeniz gerekiyor. Karşıdaki taraf bakan insan onun kumaş olduğunu, işte taş olduğunu, o hissiyatı uyandırmanız gerekiyor. Bunu işte kullandığınız kalemin tekniğine göre ayarlayacaksınız. İlerleyen zamanlarda tabii ki bu biraz çizime bağlı bir şey. İlerleyen zamanlarda bunları daha güzel, daha etkili bir şekilde yapabileceksiniz. Ne oldu? Buradaki mesela ben saçımı şu şekilde oluşturmuş oldum. Şu şekilde. Şurasını çıkartmış oldum. Alo. Alo. Ne yapıyorsun hocam? Bu şekilde ne yapıyoruz? Koyu olan yerimizi şimdi belirtiyoruz. Sonra zaten bunları yeni detay gireceğiz. Bunlar bu şekilde kalmayacak. Bunlar sadece bizim yavaş yavaş finale, yani çizimin sonuna ulaşmamızı sağlıyor. Bu şekilde yavaş yavaş çıkartabiliriz. Daha koyu. Yani kalemi kalitesine göre değişiyor. Mesela az önce baktığınız zaman ikisi de 8B ama bu biraz daha açık.
Almış olduğum yerden kaynaklı. Bu biraz daha koyu mesela. İkisi de baktığınız zaman 8B yazıyor üzerine. Bu tür şeylere dikkat edersiniz aldığınız zaman. Çünkü aldığınız 8B 8B olmayabilir. Aldığınız 2B 2B olmayabilir. Bu şekilde sıkıntılar olabiliyor. Bunlar işte biraz daha dikkat edersiniz alırken. Çünkü yaptığınız çizimi çok etkiliyor. Mesela siz en koyu aldınız, koyu yapmak istiyorsunuz. Ama ne kadar bastırırsanız bastırın o koyuyu elde etmek istediğiniz koyuyu elde edemiyorsunuz. Bu tür tarz sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Bunun için malzeme alırken biraz daha dikkatli davranırsanız sizin çizimlerinize bu şekilde yansır. Ne oldu? Koyuyu bu şekilde oluşturmaya başladım ben. Şimdi şurada yine aynı şekilde koyuluklar var.
Take me away from home. Show me all the places I've never known. I will chase the night. Erase all of these broken dreams in flight. And we'll
Yine bu şekilde arkalara. Bundan sonra yine aynı şekilde devam edecek. Size iyi seyirler diliyorum. Yine sorusu olan varsa çizimle ilgili altta yorum olarak belirtirse ben ona cevap vereceğim. İyi seyirler.
Up here, we're free, bound only by frozen memory. Lost in time, racing all these broken dreams tonight.
Jack it up.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.